Gel. Mihrimah'ım, benim ışığım. Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim hünkârım.
Cihangir'im nerede?
Uykusu geldi. Ben de daireye gönderdim. Validemi sual etmeyecek misiniz?
Hususi ekibimi gönderdim. Zira hastalığın oraya da sirayet ettiği söylendi.
Validem iyi değil. Bir hayli üzgün. Size ve şehzadelerimize hasret. Bunu size vermemi istedi.
Hayli yorgun görünüyorsun. Söyleyecek başka bir şey yoksa çekilebilirsin.
Hünkârım, hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Sultanım, Diyarbakır'a gitmek için yarın yola çıkıyorum. Hünkârımıza veda etmek için geldim.
Yolun açık olsun paşa.
Sultanım, kaderimizde ne yazıyorsa onu yaşamaya mecburuz. Yüce Rabbim bir gün nasip eder de geri dönersem, emin olun sizi tekrar görmekten gayri hiçbir isteğim yoktur.
Boşuna heveslenme paşa. Seninle asla evlenmem.
Mihrimah. Döndüğünü işittim. Ziyaret etmek için geldim.
O halde Edirne'ye kiminle gidip geldiğimi işitmişsindir herhalde.
Evet. Malkoçoğlu refakat etmiş. Gerçi kulağıma başka bir şey daha geldi. Mesela Rüstem Paşa.
Sana haber uçuran o kuşlarını söyle, yakında hepsinin kolunu kanadını kıracağım.
Hatırlarsan gizli bir hayranım vardı. Belli ki Rüstem Paşa'ymış o. Kime niyet, kime kısmet.
Esma, boşuna heveslenme diye söylüyorum. Malkoçoğlu'ndan başkasıyla evlenmem.
Büyük konuşma. Yarın ne olacağını kim bilebilir?